Merhaba arkadaşlar, ben oyuncu nokta com'dan Hikmet. Ee, bu videomuzda Outlast oyununa devam edeceğiz. Üçüncü bölümdeyiz. Ee, aşağı kata indik. Yine görmüş olduğunuz gibi belki de indik değil de hani, e, <laughs> atır, atıldık desek daha doğru olur. Şu kısımdan atılmıştık. Ee, şimdiki görevimiz, e, bildiğiniz gibi işte anahtarı bulacağız. Herhalde bir tane anahtar var. Bir bölgeye geçmemiz için. Oradan da kapıları açacağız. Veya kapıları açmak için anahtar arayacağız. Yani anahtarla ilgili bir şeyler olması lazım anladığımız kadarıyla. Ee, bölümümüze başlıyoruz. Ee, iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Tamam, burada da bir şey yok. Oo, çok kötü, çok kötü. Oo, bağırsaklarını çıkartmışlar. Her yer kan, her yer kan. Evet, yukarıdan gördüğümüz güvenlik. Evet, burada tabi, e, bu oyunumuzda silah da yok. Abi bir tane daha doküman. Dokümana bakalım. Haciz emri. Evet, Murkoff Bey'e haciz gelmiş herhalde. Ha, burada işte evet, Murkoff bilgisayarları. Ee, güzel, buradan atıldık. Ee, bu arada kapıda gördüğümüz olduğumuz arabalar herhalde, e, biraz önce bizi içeride yine korkutan bir abimiz. Yani ilginç ölümü, o orada da bir şey var. İlginç ölümü olan abimizin geldiği araçlar olabilir. Bunlar yine tahmin ettiğim gibi işte bu galiba şu haciz, e, belgesiyle de ilgisi var. İşte arabalarla gelip buraya bir baskın vermişler galiba. E, onları da tabii kaybettik. O abimiz de bize buradan, e, kaçmamızı söyledi. Şu an burası geldiğimiz yol da olabilir. Evet. Çok kötü ya. Buralar. Gerçekten kurtulursak iyi bir şekilde parayı kıracağız. Şuraya da bakmak istiyorum. Orada bir aydınlık var ama herhalde böyle durduğu zaman pil azalmıyor ya. Ya da azalıyorsa da çok az azalıyor. Buraları yine almak istiyorum hani. Ee, bilmiyorum çok, e, bir faydası olacak mı ama sonuçta gazeteciyiz yani. Alalım. Abi çok ürkütücü.
Şurada sanki evet parlıyor bir şey var. Bakalım. Ee, yine bir e, hastadan bahsediyor herhalde. Terapi durumu. Ee, düz seviyede normal bırakım ötesi geçmek için riskli. Ya burada sürekli yaptığı sürece maruz kaldığı zihinsel travmalar sürecinde artık şey, ben biraz da karışık okuyorum da bazı şeyleri, hani çok önemli şeyler olduğunu düşünmüyorum çünkü o yüzden. Yine e, bir hastayla ilgili belgeler falan. Ya bizim oyunumuzun seyrini değiştirecek pek bir şey yok. Evet, kapılar falan kırılıp böyle hani burada kapımız hani bak dercesine koyulmuş. İlginç gerçekten. Oo. Acaba yanına gitmeli miyiz onun? Gerçekten şu an oldukça e, tedirgin oldum. Kaçmak istesek şurada bir tane kapı var. Kapıdan yetişemezse bize kaçarız. Hadi bir burada bir şey yok herhalde. Ha şöyle elimize bir şey alsak da vursak öyle bir şeyimiz de yok. Gerçekten çok ilginç ama e, bu oyunda gitmek zorundayız. Hadi bismillah diyelim bakalım. Merhaba. Biz dostuz. Abi çok e, hani pat dese ses çıksa korkacağız yani. Oo abi. Bunlar arkadaş herhalde. Abi not daha çıktı, hemen nota bakalım. Ee, nota bakmak da bazen bize işte nefes aldırıyor. E, garip adamlar ve bozuk, evet. Kesin bir görünüşe göre hatalar. Şu an hani hangi birine bakacağım diye. Yalnız bunlar şuraya bak hani e, televizyon yok. Televizyon bozuk durumda ve bakıyorlar. Çok ilginç bunlar. O zaman bize de e, pek evet şimdiye kadar görmüşlerdi. Rahatça geçebiliriz diye düşünüyorum.
Müzikler yalnız tam... Evet, bizi görmüyorlar. O oturuş şekli abimiz bayağı rahat. Merhaba. Artık bunlarla herhalde <laughs> dalga geçebiliriz yani. Ama çok fazla da bence <laughs> kaşınmadan devam edelim. Şu kapıdan sanırım geçeriz. Abi müzikler ama çok kötü ya. Şu biraz önceki arkadaş kapıdan yok, tabii ki hayır. Ee, bize burada hani almamız gereken bir şey var herhalde. Buraya kadar sürüklüyor. Aa, yavaşça açmayı buldum. Basılı tutup iteceğiz. Açtım. Orada birisi var. Bize burayı gelmemizi gösterdi oyun. Acaba kapatma da öyle mi? Şöyle bir deneyeyim. Yok, kapatma olmuyor. Bir tek açarken basılı kalıp, e, ileri doğru itiyoruz. İyi, yavaş bir şekilde açılıyor. E, yaka kartı herhalde alacağız. Güzel. E, evet. Toplanan nesneler, güvenlik kontrolü, anahtar. He, biz anahtar almışız şimdi buradan. Herhalde, e, kapıyı da bununla aç. Şurada bir şey daha vardı. Yok, yokmuş. Tamam. Bu arada saatler galiba, e, hepsi eşit gidiyor. O ayrıntıyı da hani gözümden kaçmadı değil yani. İşte atlayamayız kısa yol. Mecbur geçeceğiz. Ka-, karakterimizin, e, nefes alıp vermesi falan da gerçekten çok iyi düşünülmüş. E, buradan devam edelim. Yine de alacağımızı aldık sonuçta, hani korkuyorum yine bir atlama da olabilir. Evet, bu abi zaten sakat. E, <laughs> yani, e, yanlış anlaşılmasın, hani pek düşünmüyorum bir şey yapacağından. Sen de hiç dümdüz. Of of of, ey, eyvah işte sağ kaç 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 kaç. Oo. Bu gerçekten yardım mı istiyor acaba bizden? Aa, gafil avladı desek yeridir de. Ee, ilginç.
Hop. Ya oyun böyle e, mesela korkuttu, tamam eyvallah güzel de. Biz şimdi buna bayağı uğraşıyoruz şu an yani. Yaşıyor da. Ya burada tepki vermesi biraz e, değişik olmuş. Neyse biz herhalde oradan alacağımız şey oydu. Orayı da aldık. Son bir kapıyı yok, kapı yine kapanmıyor. Yavaş bir şekilde. Evet, bu bölümde arkadaşlar e, anahtar topladık. Giriş anahtarımızı aldık. Şu alt bölgenin analizini yaptık ve e, bundan sonraki hedefimizin buradan çıkmak olduğunu öğrendik. E, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir dahaki bölümde yine oyunumuza devam edeceğiz. E,